Yavaş yavaş yürüyelim.
Yürü.
Yürü.
Hocam bir dakika. Tamam.
Yürü, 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 yürü.
Tamam. Tamam.
Şu an iyi hava. Bırakıyorum Yılmaz abi.
Haydi bakalım. Yürü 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 yürü.
Bırakıyorum, bırakıyorum.
Koşuyorsun. Tamam hocam, tamam. Bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar. Köşede. Hepsi var. Selam ver bakalım.
Normalde bende panik vardı hocam. Normalde yani hayat boyunca da bir panik şeyim var benim böyle ama rahatım.
Nasıl? Ha, şu anda rahatsın ama.
Şu anda çok iyiyim Allah aşkına, evet.
Ya, bitti bu kadar.
Ya normalde Bodrum tarafına gidince su sporlarına falan da böyle çok şeyim var ama Allah aşkına yine de yapıyorum yani. Çok zor oluyor oraya gidene kadar ama bir şekilde yapıyorum yani.
Evet, güzel. Güzel.
Bir fly fish diye bir şey vardı bir ara.
Kamerayı ver bir dakika hocam.
Tabii hocam buyurun.
Sırf emniyet olsun diye, yoksa hiç zaten bu rüzgarda olduğumuz yerden kalkmış.
Evet. Tamam. Buraya mı ineceğiz hocam peki?
Bir dakika komple yürü yürü dur. Tamam, yeter yeter yeter. Dön şöyle hafif yan benim gibi. Adem'in baştan biraz tedirginliği vardı. Bu gibi olaylarda paniğe kapılırım dedi. Öyle mi oldu?
Hiç de gerek yokmuş.
Kesinlikle evet. Çok rahat, keyifli bir uçuştu.
Hocama çok teşekkürler her şey için. Çok sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim. Adem, Uçmakdere'ye hoş geldin. Yine bekleriz.
Hoş bulduk. Her zaman inşallah.
Hadi bakalım.
Çok sağ olun.